Oğlum bu ne lan kanka? Metin 2'deki şey anasını satayım çöldeki.
Aa evet. Çöldeki akrepler. Bu zehirli versiyonu bir de daha çok leveli var.
Yani yavşaklar yeşil yeşil yakıyordunuz beni. Yardım edip gidelim hele.
Sen ne kadar noob'muşsun kardeşim. Aa ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Adam susturmayı kal.
Kanka adam hissetti akrep hisleri. Kendini falan mute'luyor. Deli gibi yaptı kendine.
Yuppi! Yuppi! Şimdi ya burada burayı kapan, burayı kapan bıraktılarsa?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Yürü.
Oradan yürüyen de ne bileyim.
Balta kapanıyor. Yetişmiyor buradan yürümezsem. Dalıyoruz mu?
Dalayım mı?
Olur. Çara bak kanka. Kafayı yersin Eray. Çara bak.
Yo, level 1'de ne vuruyor ya?
Geri zekalı karakter.
110 nedir ya?
Kanka her can barından bir kare gidiyor adamın da ben gelemem ona.
Ya bir levelde Zeri'ye bak, bir de bu çara bak.
Bir level'da yani bu cidden daha güçlüsü yoktur ya bundan.
Ya da Vayne'e bak. Bir level.
Vayne de vurur lan taklayla ama.
Bir level Vayne.
Evet, bir düz vuruş bir takla atabiliyorsun ya, tak tak diye vuruyorsun.
Sonra ne yapacak?
Sonra bir daha düz.
Tabii. W açtım kardeşim çok fazla savrayım diye.
İyi yaptın. Bak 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 bir de sana vuruyor orada. Ama bilmiyor ki seni.
Yo biliyor kardeşim.
Seninle tutulur. Hayır yanlışlıkla tekerleğim zoomladı oyunu. Lan ne oluyor? Kanka uzaklaştırırım, tamam sıkıntı yok.
Bak görüş varmış. E'yi ben yedim Allah'tan ama.
Ağlar. Ağlar. Kanka kaçtın mı?
Güzel. Flash'ı gitti.
Kovalamadı bile adam seni, fark ettin mi?
Yani dedi devamında bir şey olmayacak zaten dedi.
Yani. Ne almışım bak bakayım.
Kovalamadığı için.
Bunun ne demek olduğunu biliyorsun.
Tahsildar başlangıcı çok iyi.
Hayır kibir kasacağım ki yine.
Hayır tahsildar.
Kasmayayım mı? Part 1'de kastı.
Tahsildar.
Tamam sakin ol. Vallahi kafana şapalığa patlatırım he. Arkadaşlar ne zaman biz kibir kassak bizim bu Eray'la FF atıyorlar. Ben o yüzden ilk partta da kastım, yine FF attılar. Bu part kibir kasmayacağım. Atmasınlar FF. Her kibir partımız 2 tane çıkıyordu, hatırlıyor musun bir yerler? Kibir, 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 2 part, 2 part, 2 part. Yeter artık. Kasmayacağım kibir. Tahsillerle oynayacağım ben de.
Bu düşünce yapısını çok beğendim.
<laughs> O da seni beğenmiş. Şipledim gitti.
Niye?
Eray bu arada Caitlyn videosuna 6000 like gelmiş.
Evet, oynayacağız.
Arda sen ben yayında Palworld oynayacağız. Haberin olsun.
Ne zaman? Ne zaman?
Onu ne zaman yapalım? Şimdi bu videoyu pazartesi izliyorlar, tamam mı?
Yani
Cuma akşamı yapalım mı? Hem senin stajın falan da olmasın.
uzak bir tarih ama bilemem.
Gece böyle girelim akalım gidelim.
Ayın 26'sı mı?
Bak pazartesi günü aynen 26'sı cuma günü diyelim mi?
Olabilir.
Akşam yayında Palworld. Önce biraz LoL
Bakar.
Gel
atarız 2-3 el.
ya bir işim çıkmaz diye düşünüyorum.
Oradan Palworld'e gireriz.
O yüzden gelebilirim.
Kanka bunun bir işi çıkıyor mu? Bak bakayım buna be.
Vur kardeşim.
Keseriz lan Eray.
Kestik gitti.
Oğlum yine ne yaptın, ne ettin? Skoru çıkarttın he. Dive. Sen ne?
Olur. Ama ölürüm ama sen alacaksın.
Hadi gel. Tamam hadi gel.
Bir dakika bekle.
Tam da dediğin gibi oldu senaryo kanka.
Yani it is okay.
Helal olsun.
Merkür alıyorum. Çok CC var.
Bu Palworld nasıl bir şey ya? Bir azıcık beni bir bakalım, bir bilmeyene bir anlatın.
Kanka ben çok
Chat falan da bir öğrensin ki ona göre gelsinler cuma günü.
Kanka Palworld Survivor hayatta kalma ama birazcık da MMO'nun şeyi var. Hissiyatı var. Böyle level sistemi var.
Evet.
Oyunda karakterini güçlendiriyorsun.
Yani Pokemon biniyormuşuz.
İşte bu
İşte bir tanesi uçuyor, bir tanesi kaçıyor, bilmem ne falan böyle
Evet. Pokemon'lar var.
Onları çalıştırabiliyorsun falan.
garip garip.
İşte Pokemon'ların mesela özellikleri oluyor.
Seninle takım oluyorlar.
Diyor ki Base'de bir Pokemon base'de işçi olarak çalışıyor.
Tamam ama şöyle bir şey olsun.
İşte bir Pokemon şey yapıyor.
İçerikte daha güzel olması açısından. Şimdi cuma günü 26'sında gireceğiz ya inşallah.
Hı.
Herkes sıfır level olsun.
Ha.
Ayarlayın.
Zaten
Yani
E, öyle olacak abi.
öyle yapacak.
kendi char'larınızdan şu anki gibi hayvansı şeylerle gelmeyin.
Sıfırdan başlayacağız. Abi olay nasıl oluyor biliyor musun?
Öyle bir şey olmuyor zaten.
Aynen.
Sen bizim sunucuya bağlanman gerekiyor onun olması için.
Yeni map açıyorsun abi.
Tamam yeni açalım.
Yeni tamam öyle yapacağız zaten.
Ben de onu diyorum işte. Okey.
Şey çok zevkli oluyor. Boss yakalamak. İşte o yaratıkları yakalarken böyle RNG sistemi var. Yani şans sistemi. O şans sistemi çok zevkli. Mesela böyle %10 ihtimalle yaratık yakalayabiliyor. Yakalayınca da çok güzel oluyor. Böyle mesela güçlü yaratık senin olunca güzel hissettiriyor.
Bir de
Tamam hepsini oynar görürüz.
Ha, aynen öyle.
kendini geliştiriyorsun abi. Yaratık yakaladıkça puanlar açılıyor falan.
Dalacağım bu arada.
Tamam. Altın ne kadar?
E'si var çarın. Rezalet çar.
Ya Kate ya Ezreal. Ah yakalayamadım. Kanka 250 vuruyor.
Az. 5K vurman lazım.
Sıfır vuruyorum kanka resmen. Bir de bilerek şey girdim. Biş devir girdim.
Aa bak burada ne var? Rammus var 6 level.
Rammus gelene kadar ikisini bile kesebilirim. Uçar bunu yapabilir. İnanılmaz bir hasarımız var.
Aynen.
Kanka ultiyle gelir ah. Ben olabildiğince koşmayı oynayacağım.
Gelemez.
Vursana şuna.
Okey, ignite.
Gel gel.
Şey geliyor ama biri daha geliyor.
Hayır. Kes onu. Flash'ını al. Vur onu bir de. Ah!
Bariyer.
Bariyeri de varmış. Evet.
Ramsu rapor.
Rakip inansın.
Ben Ramsu'yu raporlamam. Sen raporlar mısın Eray?
Yok, raporlama.
Ben de raporlamam. Niye raporlayayım ki? Adam geldi bana kill verdi Eray. Tam tersi.
Belki de o yüzdendir.
Heh, Honor'u basarım. Aha aha, Orianna'nın oyunun gidişatını değiştiren flash'ını gördün mü?
Hayır.
Kanka şuradan şuraya flash attı. Hiçbir şey de değişmedi.
Ama kill aldı. Demek ki işe yaramış kardeşim.
Yani o Caitlyn kötü oynama. Minyon delirdi. Minyon ne yapıyor? Kafayı yedi şu önünden giden. Bak bak bak, arkadaşlarını falan da blokladı. Bazen bu minyonların böyle deli deli hareketleri oluyor. Biz like çalısına girmedik Eray. Gel gel gel.
Zaten 120.000 abone olduk.
Şu hype. Olsun yine de like istemeyeceğiz mi video? Gelmesin mi like?
Ha, bu video 10.000 like gelirse ne oynuyoruz?
Oo, 10.000. Eray garip bir oyun oynayalım.
Ne?
Eray abi sen seç bu sefer hadi.
Korku oyunu oynayalım ya.
10.000 like da ne?
Ama 10.000 çok oldu. 10.000 gelmez bence.
Abi 6000'i kaç günde attılar?
6000'i 3-4 günde attılar.
6.000 geldi de 2-3 güne tam da kaç 3-4 günden sonra 7.000 8.000 olması zor.
Abi olsun 10 günde atsınlar abi.
Evet ama tıkanır. Ama yavaş yavaş arttırarak gitmek mantıklı, tamam mı? 7000 like'a korku oyunu olur.
Bence 7.000'de korku oyunu. Ama o tabii bu seri bittikten sonra değil mi?
YouTube'a atacağız onu ama o yayında oynayıp dümdüz bu ana kanala atalım korku oyununu.
Abi ben çok korkarım, olmaz. Vallahi çok korkarım.
İşte o yüzden zaten sen birkaç klibini bize gönder, ben Batu'yla videoya bir ekleteyim de ne göreceklerini bilsinler.
Kanka. Erkeksi çığlıklarımı... Ay geliyor! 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 Açın kapıyı! Açın! Geldi! Açın! Açın! Aa! Tamam hadi gelin saldıracağız.
Uygun mesela.
Aa! <laughs>
Tamam tamam, Batu buraya koysun onları. Sen onları bize gönder.
Tamam. Gönderin.
Hani nasıl bir şey geliyor? Neden bu videoya like atmalı insanlar canlı canlı izlesin. Dive.
Arkadaşlar yani arada ben korkunca o sesler çıkarıyorum. Yani yanlış anlaşılmasın lütfen. O sesler.
Otobüste falan izlemeyin o korku oyunu videosunu.
O zaman bence Batu uyarı geçsin. Otobüste izleyenler için en başta.
Onunla şu an uyardık ya zaten.
Bu hareketleri yapmayacaksınız. Söz mü?
Ama olsun. Aa, Rammus geliyor.
Ay bu da vallahi ya.
Adro ulti basacak, koş.
Geldim.
<laughs> Gel gel çal çal çal. Ah be.
Ah, ittiremedim.
Ya, aa, elini kaldırdı. E'si var. <laughs>
Kaçıyor mu? Arkadaşlar bu videoya 12.000 like gelirse Eray Giydirmece diye bir oyun kodlayacağım. Siz de oynayabileceksiniz. Kanka gelir he.
Harbi gelir bu arada.
Atarlar he öyle bir şey. Arkadaşlar ben kodlamayı bilmiyorum ki oğlum. Yapmayın öyle bir şey.
Eray abi kendi kodluyor değil mi?
Eray harbi sen yapsana kanka Eray Giydirmece diye bir oyun.
Yaparım.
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 Steam'den sat. Bak ciddi diyorum, çok kişi alır. Bunu düşün. Girişim fikri. Sormadık. Eray'a sormadık yaz.
İyi neden büyük yazdığımı hemen bulman lazım.
Neden?
Çünkü biz Osmanlı torunuyuz.
<laughs> Bu adamın bu alaka bulma şeyleri çok iyi
Ne alaka şimdi?
Harbi.
değil mi ya? Dive?
Ha, aynen keseceksin sanki bu dive diyor bana.
Ebedim var kanka.
Ulti atacağım bu arada. Ebediğin aynen varmış.
Yok bu arada, aynen clickbait attım sana. Hadi gel. Hadi gel gel gel. Kaçacak mısın kanka? Kaçacak mısın Eray? Ne, ben öldüm. Sen de öldün.
Güzel.
ADC Focus Arda milattan önce 3 yılında icat edildi. Biz hala kullanmıyoruz onu.
Senna burada. Senna burada yakın.
İlk
Adamın diğeri burada yakın. Ben buradaki adama ulti tutturmanın zorluğun dibinde.
Peki.
Aynen aynen aynen. Slow'unu yerdi belki ama.
Niye kanka, niyetli miymiş? Yiyemezdi ne demek anasın?
Tabii ya yemez oğlum, ben açık alandaki kendini bir yere sıkıştıracak. Oradaki adama ulti basıldığı zaman zaten adamın gideceği yerine de zaten E ile oturttuğun için böyle bir sonuç.
Anladım abi.
Yani bu durumda sen suçlu oluyorsun, hiç konuşma.
Oha. Oha. Bu sefer ebedim var.
Gel sağ. Benim de flash'ım var.
Bende de var artık.
Şu totemin güzelliği şaka mı?
<laughs> Oğlum inanılmaz ya.
Baksana sanki gösteriyormuş gibi duruyor ama hiç gösteriyor.
Şey kostümleri var ya. Arda Nasus'ta falan var böyle, hani içine bir kedi biniyor, Nasus'u yönetiyor.
<laughs>
Evet.
Böyle Eray'ı da biri yönetiyormuş gibi değil mi böyle?
Şey mi?
Arada garip garip tepkiler, garip garip sesler.
Neydi onların adı? Uzaylı bir şeydi.
Uzay bir ritmi mi neydi böyle?
Uzay serüveni be.
Uzayın ritmi.
Onu da bilmiyor bak. Bir de o kadar emin ki kendinden. Uzay serüveni be.
Ama <laughs> öyle bir şey de vardı sanki.
O var, o değil. Onun olmadığını biliyoruz.
Var.
Uzay serüveni Kayn kanka.
Ya şey fark ediyor musunuz?
Jinx.
Bazı seriler öldü bu arada bak. Bak Süper Galaksi falan vardı böyle garip garip şeyler var.
Orianna çok iyi hocada. Yaşasın çocuk.
Gel Adro.
Geliyorum. Aman Ahri öpme.
I'm gonna be.
Buldu ADC main kanka. Nasıl öpüyor hemen görüyor musun? Bak bak yine öpüyor beni. Bu sefer öptü, bir şey yapamadım. Hayır diye ben de Ahri'yi reddedemedim bu sefer. Trundle'ı keselim. Ya bizim jungle ne yapıyor biz ejderi alırken? Hadi kanka Trundle ölmeli.
Sen kestin onu zaten.
Kanka Skarner falan gelmemiş ki abi. Garip bir oyundayız.
Mid'de olayı var.
Çok uzağım. Koşarım ama çok uzağım. Abi ne yapıyorsun? İyi deneme. Ya Ahri! Kanka vallahi buldu 1.95 ADC main çocuğu.
Sen yanındakine bari vur.
Her fight öpüyor ya. Artık bir şey yapın şu Ahri'ye bak. Takım. Takım. Orada. Gel buraya. Öp şu Ahri'yi artık. Morde de Ahri'yi öpsün.
Öpmüş. <laughs>
Aha aha. Senin kafana flaşı koyarım.
M4 saat. Oy.
Vay bizim kral yokmuş ya Eray. Kral Eray.
Oh my god. Kral Eray deme bana.
Niye?
Eski günlerim aklıma geliyor. Para mı verdin?
Para mı verdim attın fı? Elijah. Bu ne lan? Elijah gibi.
Raşit abi.
Elijah yeni fidlemiş. 2-6 gitmiş. 300 altın verdim.
Adro.
Ahri. Ahri beni artık öpme.
Adro koş. Nerede kanına susamışsın senin ya?
Şimdi gelecek. Fırına koydum kanka, pişiyor.
Yanlış tercih.
Aynen. Draven'a Ebedi ve Dominik almak yanlış tercih.
Evet, ilk eşya kan biçen şey.
Kan biçen alayım. Sonra onu da alırız.
Kan
Hayır, kan biçen değil. Kana susamış.
Eray! Ben buna vuramam kanka.
Vur ona vur.
Görüşürüz.
Vur kardeşim, W'si yok.
Ben Rammus abiye vuramam şu anda oğlum. 55 canım var. Vursam ben ölüyorum. Kanka ejder çıkıyor. Yine bizim jungle ejder geleceği zaman mı gitti?
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Peribella gitmiş. Peribella kim? Top lane Mordekaiser.
Bu arada top lane'deki Mordekaiser'ın kız olduğunu biliyor muydun?
Hayır. Mordekaiser kız değil.
Kanıtla.
Erkek.
Nereden biliyorsun?
Tamam kanka.
Ha, nereden bildiğini söyle bana.
Kimliğine baktım kanka. Mavi kimlik varmış.
İşte bakmadın. Çünkü kimliğini o Riot şey... Oha. Her şeyi yiyor kardeşim.
Öldüm ki. Oğlum bu ne? Nerede bizim takımımız ya? Bak bak, Orianna'nın umurunda bile değilsin. Rammus'un peşinde hala. Kendi başına kestim biliyor musun adama?
Gelsin yeni dava.
Harbi diyorum, kendi başına gitti kesti Arda. Ulti atarım onunla savaşacaksan.
Savaşırım.
Tamam, şuraya attım ultiyi. Şuraya geliyor ulti. Helal. Ben de sana geliyorum. Kuşlardayım. Bizim kuşlardayım şu an. Düz koşu at, kurtardım sana.
Lan sola gitti.
Ya. Kanka her yere yetişen bir mid laner'ları var. Rahat rahat yürüyemez olduk Sihirdar Vadisi'nde. Her ölümümde Ahri var biliyor musun?
Boss. Devam.
Her ölümümde. Bizim Mordekaiser'i artık kullanmamız lazım. Ben takımda bir top laner olduğunu görmek istiyorum. Acil kullanmamız lazım. Bak bak bak, karşı top lane bizim bile neler yapıyor bak. Fidliyor bir de adam 2-8. Bak. Gördün mü? Bizimkinin de bir şeyler yapması lazım. Senna'ya götürdü. 2-9 Senna'ya koydu ultiyi. Bakalım ne olacak şimdi içeride. Kıyasıya mücadele. Nefesler tutuldu kanka içeride. 2-9 Senna vs 7-2 Morde. Benim bildiğim Skarner bunu çaldırır. Sen ne diyorsun?
Çaldırır.
Net çaldırır.
Yanında güvendesin.
Ben buna vuruyorum full. Beni kesiyor. Kesemedi. Skarner da ama helal olsun kanka. Bizi hiç yanıltmadı, gördün mü? Nasıl çaldırdı?
Evet.
Heh.
Çarpıda duruyor.
O çarp süs değil. Ona basman lazım. Trundle da geldi, bir tane vurdu, beni kesti. Şimdi Skarner'ı da kesecekler. Mordemiz de yürüyor sağda solda. Baron'un canı görünmemiş kanka.
Alırsınız maça. Alırsınız ama maçı değil dedi. Alacağız hadi bakalım.
Kanka alacağız da bunlarla beraber gidelim bak.
Gel şuraya adamlar pusu.
Ejder falan çıkacak. Gel ejderi alalım bari.
Bunların hiçbir şey yaptığı yok.
Koş.
Her şeyi bizim yapmamız lazım yani. Sen onu oyala, ben bunu bitireyim. 1200-1200 vuruyorum. 5 saniye daha tutsan ejderi bitiririm.
Gelmiyor zaten. Saldı.
Emin misin?
Aha.
Kanka bakar mısın ama yani? Ya siz bu kadar salak olmamalısınız.
Evet. Kötü, bayağı kötüler. Takımı da taşırsak kanka.
Vallahi çok kötüler oğlum. Bunlar hiç yenmek istemiyorlar. Elo boost yazışa bak. Elo boss. Elo patronuyum.
Ulti atacağım kanka.
Okey. Ama gelir arkası bak.
Ama kaçıyor.
Görüyor musun? Hemen toplanıyor bak. Bizim hala tapta 3 farm kesen Mordemiz var. Skarner orman kesiyor. TP'ye bak. İyi gitti, o tutar onu. Kanka önce Ahri ile başlamamız lazım. De.
Bizimki çok kastı ama bilemiyorum tutabilir mi 3 kişi.
Yani zor. Bak, baksana gameplay'e bak.
Öldü. <laughs> Evet.
Yani bunları iyi bile 30 dakika tutmuşuz.
Çok kötüler ya. Vallahi kanka yapacak bir şey yok bunlara.
Yani Skarner da çok kötüydü. Orianna da çok kötüydü. Dur bakayım 5 saniyeyim. Belki bir şeyler yapar.
Aha. Ulti atacağım oraya.
Bunu da kesersek gideriz yalnız. Benim ultim 10.
Ultin kaç saniye?
10. 5.
E'si yok Caitlyn'in. Helal be.
Ahri'yi aldım. Gidelim gidelim. O olayı yaptım, ultiyi kapatmayı. Yoksa Baron alsak çaldırır mı yine bu sığır?
Vay, evet evet. O neymiş lan?
Rammus öyle çaldıramaz. Gel gel gel.
Gel.
Sal sal kanka onu. Sen tankla, ben bile alırım şu an.
Kanka gel. Adro koş.
Geliyorum. Baron artık ya.
Tamam. Bu arada adamlar gidip bottan filan bitirebilir ha. İnhibler açık.
Trundle yapar onu.
Nexus kuleleri de yok. Bence bitirelim hemen.
Baronumuz var neyse ki. Baronlu base'imiz var da. Bence base'den bir çıkalım ya. Bir reset alalım.
Ge-
Bunu mu kes kes bunu ya. Kimsesi yok ki bunun.
Kes kanka.
Ama benim baltalar kapandı.
Tamam ben buraya tutuyorum.
Tamam.
Daha ne yapacaksın?
Bence okey. Kanka 3800'üm var. Ne yapılır?
G ya da Nexus şey al. Mikael falan al. Yani QSS al.
QSS. QSS bir de %10 can çalma atıyor he.
Evet, o da varmış.
Bir de karışım.
O zaman Kanasamış şey. Gerçi onun da kalkanı ve AD'si gitti.
Mesela şu an şunu almak için davetiye mi yollamam lazım benim Skarner'a? Red buff kesiyor kanka hala çocuk.
Kanka Trundle gelebilir diye. Aklı olarak. Ama yani o da red alıyor.
Trundle bence maçı bitirmeye bakar şu anda. Bir şekilde sizi sağda solda görürse.
İşte diyorum ya.
Baronlu base'iniz var. Bak Trundle'ı da gördük. Şu an bu ejder alınmaması için bir sebep yok.
Almayacaklar.
Tamam almasınlar. Almasınlar almasınlar. Alma alma bırak. Zaten ruha gitmez bu oyun. Bırak. Kimse alamaz ruhu. Trundle'ı bir ormanda bir yakalayıp kesmemiz lazım. O şu an bizim üst ormanı dönüyor. Bir şekilde sızıp bitirmeye oynayacak o.
Evet.
Trundle'ı keserek başlamamız lazım. O bir olmasın ki kalan dördünü gidip halledelim. Bak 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 bak.
Aha. Dal kanka.
Bilerek attım. Word word yürü, 40 saniyemiz var.
Aa, çok iyi. Üçü de burada.
Yürü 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 yürü, 40 saniyemiz var.
Koş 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 koş.
Ahri var. Rammus geliyor yandan. Fight isteyecekler. İstesinler, biz de istiyoruz. Kanka mid push'a geldim. Mid'i pushluyorum. Bak bende kim var? Bilerek basmıyorum şu anda buna.
Tamam, sıkıntı yok. Ölecek bu.
Bu gitti. O da gitti.
Kalkan verdim.
Rammus bitiremez. Bitiremez, şey var. Morde var orada.
Buyur.
Mid'den devam.
Devam. Devam. 20 saniye var. TP atar bota ama.
Senna da gidiyor. Senna da gidiyor.
Aa, bitirmeyi. Ben base'e gidiyorum.
Tamam sen git. Ben de buradan gideceğim.
Tamam, tuttu onu, ben seninle keserim. Sıkıntı yok.
Emin misin? Ahri falan da gidiyor.
Tabii oğlum.
Tamam ben buradan gidiyorum. Trundle'ı halledecek misiniz?
<laughs> Kestik.
Trundle'ı?
Hallederiz. Hallederiz. Teksin. Ama.
Trundle burada. Trundle burada.
Tam Orianna da sende. Devam et, devam et.
Trundle burada. Bitirdik.
Rammus'un base'ini bozmadı bizimkiler. Rammus da dönecek size.
Bitirdik, bitirdik, bitirdik.
Vur kanka biraz.
Kanka vuruyorum. Ben bunu buna saklamıştım.
Arındırma.
Hadi. Morde kes onu artık.
Rammus. Ne diyordun?
Rammus. Kanka ama Ahri var. Ahri kesecek bunları.
Ha, kome. Erken mi konuş?
Ya of, onlar da bitiremeyecek ki.
Aa, bak Trundle hep buralarda.
Boş, boş, boş.
Aha. Geldim.
Vur. Vurabilirsin kanka.
Kanka canım.
Rahat ol.
Canım tal yakıyor. Bitti galiba.
Tamam. Devam.
Vallahi bitti galiba. Trundle'a bak, Trundle'a bak.
Trundle'a bak.
Morde götür şunu. Morde götür artık. Götüremiyor.
Yok ultisi oğlum, görmüyor musun? Gel gel şuradan gidelim.
Kanka biz gidelim, gel gel. Bu tutar onu her türlü, gel. Baron alsak ya ya. Bitmez gibi Eray.
Alalım.
Baron gel. Bitmez, Baron gel.
<laughs> Onun dediğini ben de onu diyorum.
Hayda. İyi intikam. Eray'a havalı ördek editi Batu.
Bizim olduğumuz yerde olan her şey bizim yüzümüzden olur.
Aa bak Trundle geliyor.
Ha Morde 1v1'e götürür onu.
Kesemeyebilir ama.
Aa. Eray.
Kanka. Ha vur şunu.
Eray biz bitireceğiz. Biz bitireceğiz.
Kesti kesti bizimki.
Of, iyi ki flash'ı koymuşum.
Rammus böyle ağzına al.
Kanka. <laughs> Eray'ın chat'e bak.
<laughs>
<laughs> Of.
Tuttuk gülücük gülücük. <laughs>
Kanka.
Abi çok güzel lan şu an.
Maça bak. Maça bak, ağlayacağım.
<laughs>
80k GGVP.